Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni kameramız geldi biliyorsunuz. Onunla bir deneme çekimi yapacağız. Bakalım ses nasıl geliyor, nasıl gidiyor. Gece çekimi nasıl. Hem onun denemesini yapalım hem de biraz hava alalım diye. Motoru atlayacağız şimdi. Şöyle biraz dolaşacağız. Bu arada Antalya'dan Sinan geldi diye bir arkadaşımız varmış. Oğluyla beraber izliyorlarmış videoları. Sağ olsun, on yaşında bir oğlu varmış. Yusuf Azat geldi. İkisine de buradan çok selamlarımı iletiyorum. Sağ olsunlar. Şimdi kameranın açısını falan ben biraz ayarlamaya çalıştım ama hani olduğu kadar artık. Bir bakalım, o kötüyse zaten bu videoyu atmam ben. Hani ses kötüyse ben bu videoyu gene atmam. Bakacağız. Şimdi arkadaşlar, yorumlarınızı ben okudum böyle. Gayet güzel olumlu dönüşleriniz var, sağ olun. Bu arada hani bir ay oldu ben bu kanalı açalı. Kendime bahsettiğim gibi kendime günlük olarak açtığım bu kanalda bir ay geçti. Yani ben bu videoyu çektiğim anda bin sekiz yüz kişiye gelmişiz. Destekleriniz için tekrar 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 hepinize çok çok teşekkür ederim. Hani ben de sizin olumlu eleştirilerinizi, yön verecek eleştirilerinizi dikkat alarak kendime biraz daha dikkat ediyorum. Hani çekimlere, sese, bilmem ne. Ben bu kamerayı bile hani siz kızıyorsunuz diye aldım. Bu arada köpek besle, hani güvenli olur bilmem, o tarzda yorumlarınız olmuş. Yani ben köpek beslerim beslemesini anlatırım demiştim ya, şimdiye nasip oldu bak. Anlatacağım şimdi onu. Onun dışında hani iki ayaklıdan zarar gelir hocam, işte dört ayaklıdan zarar gelmez demişsiniz. Doğru, haklısınız, ben katılıyorum buna. Ben daha şimdiye kadar hiçbir hayvandan bir zarar görmedim. Ben yalnız yaşıyorsun işte, niye öyle? Ben yalnızlığımı seviyorum arkadaşlar. Böyle güzel, ben kendi kendime eğlenebiliyorum. Kendi kendime güzel vakit de geçirebilirim. Ben kendi kendime konuşuyorum zaten, baksana. <laughs> Ne yapayım yani? Gerçi artık siz varsınız hani beraber, hani ben kendimi sohbet ediyormuş gibi hissediyorum ama hani sizin orada bana cevap veriyor oluşunuz bile benim hoşuma gidiyor yani.
Her neyse bu köpek mevzuna gelelim. Köpek mevzunda ben arkadaşlar bu Antalya'ya tayin olduktan sonra onun da hikayesini anlatacağım. Niye tayin oldum, ne yaptım anlatacağım onu da. Öğretmenim ben biliyorsunuz burada. Her neyse ben buraya gel, geldikten sonra köpek zaten seviyorum ben. Hani köpekleri, hayvanları seviyorum. Ben doğayı da seviyorum. Değil siz hiçbir kimseye zarar olmayan şeyler bunlar yazık. Her neyse bir köpek aldım ben. Barınaktan aldım arkadaşlar köpeği de. Hani böyle illa bir cins olsun, şöyle asil olsun, böyle asil, böyle bilmem ne, benim bu tarzda dertlerim olmadı. Ben hayvandır en nihayetinde, hepsi asildir, hepsi güzeldir, hepsi iyidir, sevimlidir. Her neyse gittim barınaktan bir köpek aldım. Onu da veterinere götürdüm ben. Hani iğnesi falan oluyor bilmem ne oluyor ya. Götürdüm veterinere. E, hocam dedi nereden aldın dedi. Dedim ki bu barınak var ya yukarıda dedim. O barınaktan aldım ben dedim. Ya hocam orada dedi yavru köpek hastalığı var dedi. E, hayvanlar yaşamıyor oradan, yavru hayvanlar yaşamıyormuş. Yavru köpek hastalığı diye bir hastalık var arkadaşlar. Belki bileniniz biliyordur. Hani aşı falan fayda etmiyormuş. Veteriner bana söyledi o. Hani yapılacak bir şey var mı diye sordum. Yok dedi. Yapılacak hiçbir şey yok. Bekleyeceğim hocam dedi. Ölmezse on beş gün sonra getir aşısını yapalım dedi. yüz elli lira mı neymiş? Bir, bir şey de değil aslında. Ee, yaşamadı. İki gün sonra öldü. Ben çok üzüldüm tabii. Hani e, böyle bayağı bir kötü oldum ben. Neyse onun üzerine ben bir hafta on gün geçti. Yani benlik bir şey yok bu hayvancağızın ölümünde. Barınakta hastalık varmış. Yani yapacak bir şey yok. Bir gün yürüyüşe çıktım bir gün bu buralarda bir piknik alanı var. Orada bir yavru köpek daha gördüm. Ya o kadar da sevimli mi olur? Neyse biraz bekledim ettim. Sağa solda orada bir kafeci vardı. Ee, o, ona sordum, dedim ki bu sahibi mahibi bir şey var mı bunların dedim. Hocam dedi burada dedi alan eden yok bunlar, sahibi de yok. Sokak hayvanı bunlar. Burada da hepsi ölüyor. Daha bir, birkaç tane daha varmış yavru, o benim aldığım yavruların kardeşi, yavrunun kardeşi. Onlar da öldü dedi. Hani al dedi bunu beslesem dedi. İyi dedim. Aldım onu götürdüm eve. Aşılarını yaptırdım. İşte veterinere yine götürdüm. Birkaç taktik aldım beslenmesiyle ilgili, şuyla ilgili, buyla ilgili. Her neyse ben alıştım. İki ay falan geçti. iki buçuk ay geçti. Bir gün yürüyüşe çıktığımız zaman Karşıdan karşıya geçeceğiz. Arkamdan bir adam bir olmadık bir değişik bir ses çıkardı. Neyse, nasıl çıkardı bilmiyorum. De- değişik bir ses. Yazık benim yavru bir ürktü, yol atladı. Tasması elimdeydi ama bu uzayan tasmalardan var ya. Anlık refleksle basamadım ben. Yani ne olduğunu anlamadım ki zaten. Yola atladı. Oradan da araba geldi. Vurdu maalesef. O da öyle gitti. Ya dedim ki ondan sonra tamam o senin hatan değil. E, tamam bu da hadi belli bir yere kadar kabahatim vardır ama bütün kabahat de benim değil. Ama yine de ben o gün köpek beslemeye tövbe ettim. Demek ki bana yaramıyormuş bu dedim. Ama kedi besleyebilirim yani. Yok, gerçi onu da besleyemem. Yerim küçük. Karavandayım neticede. Karavanda yaşadığım için. Hani orada ben o kediye yazık ederim. Gezecek edecek o. O yüzden bir hayvan da şu anda beslemeyi düşünmüyorum açıkçası. Hani çok güzel olurdu yapabilseydim ben bir köpek. Öyle çok seviyorum ki. Her neyse arkadaşlar, benim bu köpekle ilgili maalesef o kötü anılarım bunlar. Ha, kediyle de ilgili var. Ben e, gecenin bir yarısı aldım bir kediyi de beni mahvetti beni ya. Anlatırım onu da bir ara size. Ben şuradan döneyim bir sahil kenarına geçeyim. Ses de nasıl geliyor bilmiyorum. Hani bu videoyu atacağım aslında ben ya. Hani ses idare edecek bir vaziyetteyse. Hani sizin de öneriniz olur. Hani şu şekilde tak, bu şekilde tak diye. Bir öneriniz olur. Onlara bakacağız işte. Hani bu ses konusunda bir sıkıntı yaşar mıyız? Hani görüntüde yaşayamayacağımıza eminim de. Çok güzel çekiyor çünkü. Çok güzel çekiyor videoları ama ses kask içerisine nasıl geliyor? İyi mi geliyor? Kötü mü geliyor? Ben ayarlayabilmiş miyim? Onu bilmiyorum işte, gidince bakacağım. Hani ses dinlenebilecek vaziyetteyse bu mikro, e, bu videoyu da atarım. Vurmuş vurmuş. Tırın önünde öyle ani fren yapılır mı? Tırcı da çok yakın gidiyormuş demek ki. Kazalar böyle oluyor işte. Dikkatsizlik, yol hatası.
Ben yol boş diye öyle bir aksiyona girdim de. Normalde öyle yüksek süratlere çıkmam ben. Normal trafik kuralı neyse ona göre giderim. Ben bu ekipmanı bile bakkala giderken bile giyerim normalde arkadaşlar. Sadece çizme bot giyemiyorum motosiklet için. O da sıkıyor. Ben rahat edemedim onlarda bir türlü ya. Bir türlü rahat edemedim. O yüzden kullanamıyorum. Almadım da. Ekipman olarak tek eksiğim o. Şu anda üzerimde yazlık mont var. Hava biraz soğudu. Üşüyorum ama yazlık, kışlık benim bir sürü montum var.